Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Move ya da copy olan, aslında gerçek olan ya da <clears throat> sahte kopyalama işleminin yapıldığı, semantiğin taşındığı aslında constructor türlerine ve assignment operatörleri, yani atama operatörlerine bakmıştık. Şimdi bu ders biraz daha bunu biraz derinleştireceğiz aslında, Konuyu anlayabilmek adına. O yüzden using namespace std'yi de alıyorum. Int main ifadesini de buraya koyup return 0'ı ekliyorum. Şimdi bakın. Yeniden bir gidip şurada class A diyorum. Class A'nın içerisinde gideceğim, burada yine bir private section, public section açacağım. Bir string s ifadesini buraya koyacağım. <clears throat> Gideyim yine bir default constructor'ımı yazayım. Ama bu default constructor bu sefer member initialization'la aslında s'in içerisinde default olarak doldurayım. Buraya da aslında gideyim bir cout default constructor ifadesini yazayım ve end'yi vereyim. Bunu verdikten sonra gideyim bir tane destructor yazayım buraya. <clears throat> Destructor'ın içerisine cout destructor ifadesini koyuyorum. Endl'yi koyuyorum. <clears throat> A'nın A türünden bir ifade yarattıktan sonra burada default olarak aslında default constructor ve destructor'ı burada yazdırmış oluyorum. Aynı şekilde gideyim yine bir additional bir kod yazayım buraya. Additional code string'e geri dönen ya da direkt void print string value buraya yazayım. Yazdıktan sonra cout'un içerisinde string value diyeyim. Ve s'in değeri neyse onu buraya end ile operator overloading ile besleyeyim. O yüzden bakın, a'nın aslında burada print string value'sunu eğer ben çağırırsam burada ne göreceğim aslında? Default constructor string value'nin içerisinde default ve destructor ifadesinin yazılı olduğunu göreceğim. Şimdi gidelim buraya. <clears throat> Bir de copy constructor yazalım. A const a reference other'ı buraya veriyorum. S'in içerisini other'ın S ile doldurayım. Çünkü dışarıdan gelen ifadeyle aslında bunu yapmak zorundayım. Cout'un içerisine copy constructor ifadesini buraya yazıyorum. End'yi koyuyorum. <clears throat> O zaman ben ne yaparım aslında burada? A türünden bir B yazıp A yazarsam ve B'yi de aslında burada print string value'ya atarsam aslında ve çalıştırırsam arkadaşlar, burada bu sefer ne göreceğim? String value'nun içerisinde yine default değerini göreceğim. Nerede? B'nin içerisinde. <clears throat> Peki şunu yazmasaydım ne olurdu? Şöyle alıyorum. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın, string value'nun içerisinde, B'nin içerisinde herhangi bir şey olmuyordu.
Şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle A'ya geri dönen bir internal function tanımlıyorum burada. A türünden A alayım buraya ve return A ifadesini <clears throat> buraya <clears throat> koyayım. Bu iki ifade zaten burada ne olarak kalacak? Örnek olarak kalacak. Bakın, tekrardan yazıyorum buraya. Yanlış anlaşılma olmasın diye. Şurada bir default constructor'ım var. Şurada da bir copy constructor'ım var. Şimdi A türünden bir A1 tanımlayıp internal func'ın içerisindeki ifadeyle A nesnesinin constructor'ını burada çağırarak bunu çalıştırıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bunu çalıştırdığımda default olarak bakın burada ne geldi? Default constructor bir kere çağrıldı. Neden? A1 için çağrıldı bu. Ya da bakın, ya da ne yaptı? Şu A için çağrıldı. <coughs> Ya da arkadaşlar şunun için çağrıldı. A aç kapa parantez. Şimdi bakın, bunu bilmek bizim için önemli çünkü sistemin içindeki yapıyı anlamamız gerekiyor. Neden anlamamız gerekiyor? Default constructor hiçbir zaman için initialization process'te çağrılmaz. O yüzden bakın, A1'i burada dolduran şey ne? A1 copy constructor ile dolduruluyor. A ifadesi default constructor'ı çağırıyor. Ve internal func'ın içerisinde ben bunu geri döndürdüğümde <clears throat> bana ne geliyor? Constructor geliyor. Peki A1'in ben print string value'sunu burada çağırırsam ne olacak? <clears throat> String value'nun içerisine default değerini alıyorum. Şimdi bakın, dikkat edin. Burada default constructor çağrıldı. A için çağrıldı. Copy constructor burada gitti. A1'e atama yaptı. Sonra destructor çağrıldı. Neden? Şu A için aslında. Çünkü bunun fonksiyon ömrü bu scope'un içerisinde sonlandı. String value'da A1'in içerisindeki değerler dolduruldu. Doldurulduktan sonra destructor da aslında burada çağrıldı. Yani bu A aslında print string value olmadan önce yok edildi bakın burada. <coughs> Dille alakalı bakın bunu bilmeniz çok önemli. Çünkü yarın öbür gün giderseniz siz buraya bu A'nın içerisindeki ifadeye ulaşmak isterseniz ya da işlem yapmak isterseniz aslında olmayan bir bölgeye ulaşmaya çalışırsınız. Bunun bakın adres pointer'ını tutmanız bile aslında sizin için değersiz. Çünkü bir şeyin adresini siz burada tuttuğunuzda zaten o kendi başına bir değişken oluyor. Ama içinde gösterdiği adres değeri dolu değilse zaten hata alıyorsunuz. Derleyici bakın bunu hata vermez. Ama runtime'da kesinlikle burada hata alırsınız arkadaşlar.
Şimdi bakın, bunlar default değerlerdi. Bir de gidelim, buraya move keywordlerini koyalım. Move operations yazıyorum. Şimdi A1'in içerisindeki değerlere geliyorum. Bu move işlemini yapmadan önce. Bir kere ben move constructor'ını buraya koyduğumda ne almam gerekiyor? A ifadesinin içerisine A referans referans other'ı buraya alıyorum. S'in içerisine bakın, bu sefer move other dot s ile dolduruyorum. Cout'un içerisine de move constructor yazıyorum. Ve endl'yi de buraya koyuyorum. Şimdi bakın, referans referans other'ı aldığımda ben burada aslında bunun r value referans olduğunu biliyorum. Ama bakın, s'in içerisinde de other s ifadesini ben move'la taşıyorum bakın yine buraya. Peki. <clears throat> A türünden A2 yazıyorum buraya. Move A1 diyorum ve A2'nin içerisine print string value'yu buraya yazdırıyorum. Bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda arkadaşlar bakın, string value'nin içerisinde var, default ifadesi var bakın burada. Peki ben bu ifadeyi A1'i burada yazdırdım ya. Bunun gideyim A1.print string value'sunu tekrardan burada yazdırayım. Şimdi bakın arkadaşlar, ikinci string value'da, yani şu A1'in içerisindeki string value şu anda ne? Aslında boş. Yani move objesi ne yaptı? Oradaki adres bölgesinin içerisindeki ne varsa hepsini aldı, A2'nin içine attı. Kendi içindeki ifadeyi sıfırladı. Peki bunun sebebi ne? Bakın, ben bu move'u buradan silersem ya da bu kalsın, şöyle şunu kopyalayayım bir. Ve kopyaladıktan sonra tekrardan, ha pardon, şu move'u silmem lazım. A2'yi A1'e kopyalayayım. Şimdi bakın, ikisinde de bu sefer default ifadesi kaldı. Ama burada ne çağrıldı? Copy constructor çağrıldığı için aslında bunu yaptı. Copy constructor. <clears throat> Peki. A2'nin içerisinde bir A1 var ve move var. Ben gidiyorum bu move'u yukarıdaki aslında move constructor'ın içerisindeki bu s'in içindeki move'u kaldırıyorum ve tekrardan çalıştırıyorum. Arkadaşlar, ben burada move yapmama rağmen string value burada ne geldi? Default geldi. Böyle bir şey olabilir miydi? Asla olamaz arkadaşlar bu. Ama bakın, dikkat edin. Yukarıda a referans referans other'ı ben buraya alsam bile other s ile bunu doldurduğum için, yani move'un içerisine almadığım için bu değerler ne oldu? Sıfır olarak geldi. Bakın, siz bunu bir integer değerde yaptığınızda bu her zaman için siz buna move yapın yapmayın hiç fark etmez. Hep ne olur bu? Bu default'un içerisindeki değer hep burada kalır. Ama ben buraya move yazarsam arkadaşlar other s'in içerisinde bu sefer gidip bu other s'in içerisindeki string'i de aslında gidip o şekilde alıyor. Ve string'in özel bir durumu var arkadaşlar burada. Siz move'la bunu alırsanız onun içerisindeki bütün kaynağın hepsini aslında yan tarafa, dışarıya almış olursunuz. Çünkü bunu referans referansa cast ettiğinizde arkadaşlar bu zaten sabit bir değerdir constructor'ın içerisinde.
O yüzden ben buraya move'u koyduğumda, aşağıya geldiğimde move A1'in içerisine bu değerleri aldığımda bakın bu ifade gidiyor. Peki ben bunu silersem burada ne olur? Zaten move constructor'ı kullanmıyorum ki. Yani ben iki tarafa da eğer burada move move yazmazsam zaten buradaki ifadelerde bir sonuç alamayacağım arkadaşlar. Peki. Gidelim şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Buraya geliyorum. Hadi bunlar da kalsın. Integer k eşittir 5 gibi bir ifadeyi buraya koyuyorum. Gidiyorum bunun içerisine bir tane integer i tanımlıyorum. Ve bu s default'un içerisindeki değerin içerisine de i'ye de gidip burada default olarak 5 atayım. Sallıyorum şu anda. Default olarak bakın 5 atıyorum buraya. Aynı şekilde bakın. İ'nin içerisindeki ifadeye gidiyorum, burada other'ın i'sini koyuyorum. Aynı şekilde bakın. Move'un içerisinde i'nin içerisine move'un other'ın i'sini koyuyorum. Bakın burada. Hepsine koydum bakın tek tek. <clears throat> Ve <clears throat> bu default ifadelerin içerisinde eğer ki ben bu yapıyı veriyorsam, yani önce bir çalıştırayım. Hata olmadığını göreyim. Bakın burada string value'lar yine ne geliyor? Bu şekilde geliyor. <clears throat> Peki. <clears throat> Ben gidip print string value var ya, bu print string value'nun dışına bir de cout'un içerisinde gideyim buraya i value yazayım ve i'yi burada yazdırayım. Şu şekilde. Tekrardan çalıştırıyorum bakın. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda arkadaşlar, move constructor'ın içerisine bakın. String'in default value'su ve i'nin değeri geldi. Move constructor'ı kullandığımda string value bakın burada boş geldi. I value ne geldi? 5 geldi. String value default'ta ne geldi? Bu geldi. I value 5 geldi. He, şimdi bakın. Ben bu move operation'ı burada kullansam bile, i'ın içerisinde move other i'yi de buraya koysam bile zaten bu değer ne geliyor? Bana 5 olarak geliyor arkadaşlar. Aslında ne olması gerekirdi? String value ve I value buraya aldığımda bu default'a 5 gelmesi lazımdı. Ama bakın dikkat edin, string value hala burada boş ama I value 5 olarak kalıyor. O yüzden buradaki move mekanizmasının içerisinde bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim atama yaptığımız ifadelerin içerisinde aslında neyi taşımıyoruz? Doğal türleri burada taşımıyoruz arkadaşlar. Ama string'i taşıyoruz. Neden? String'in referansını aldığımızda, bu daha detaylı bir konu ama size sadece şöyle diyeyim. String'in içerisindeki o constructor yapısında, copy constructor'ın içerisinde ya da move'un içerisinde aslında şu keyword kullanılmıyor.
S other S ya da S move other S. Yani ben copy constructor'ı burada oluşturduğumda bu copy constructor'da şöyle bir initialization string kütüphanesinde olmadığı için aslında bunu kullanamıyorum. Bakın, bu kafanızı karıştırabilir ama çok basit söylüyorum. String'in içerisinde o copy constructor'ı doğru yazmadığı için adam, o taşıma işlemini doğru yapmadığı için aslında burada çıkmıyor. Bu dilin hatası mı? Kesinlikle değil. Ama dili tasarlayan kişiler bunu bu şekilde kullanmışlar. Bunu nasıl gösteriyorum peki? Bakın, ben copy constructor'a zaten gidip bunu yazmazsam bu initialize etmiyor ki. Move'da da aslında bunu yapmıyor. Ben buradaki move'u kaldırdığımda da zaten siz move'u yaptığınızda direkt source'u aslında oraya almış oluyorsunuz. Initialize etmiş oluyorsunuz. Bunu görmek arkadaşlar, bakın, bizim için çok önemli. Şimdi bakın, çok basit bir ifade daha ben burada göstereceğim. Şu integer k5'i kullanmamıza gerek kalmadı. String türünden bir s1 tanımlayıp burada Mehmet yazacağım. Bir string s2 alayım burada. Move constructor'la s1'i buraya alayım. Cout'un içerisine bir s1'i yazdıracağım. Bir s2'yi yazdıracağım. Ve end'yi de buraya koyacağım. Tekrardan bakın, çalıştırıyorum. Move keyword'ünü sefer string'de uyguladım. Bakın arkadaşlar, ben bunu string'de uyguladığımda gördünüz mü? S1'den S2'ye aktarırken bakın. İlk değerinde ne vardı? S1'in Mehmet vardı. Ama bakın, ikinci değerde var mı? Yok arkadaşlar böyle bir değer. Ben ne yaptım? Bütün kaynağa gittim, ne yaptım? <coughs> Mehmet'i diğer tarafa taşıdım. Bu bize ne anlatıyor? Bakın, resource yani aslında kaynağın hepsini gittim o tarafa aldım. Bu threadlerle alakalı ne anlatıyor? Bakın, siz auto keyword ile bir thread oluşturursanız burada bu thread'in içindeki bütün mekanizmayı da aslında eğer move'la tanımlanmışsa diğer tarafa alıyorsunuz. Yani ona geçici nesne objesi olarak davranıyorsunuz. Eğer bu şekilde davranabiliyorsanız zaten ne oluyor? İfadelerin hepsi doğru bir şekilde itere edilebiliyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste yine bunun bir örneğini daha yapacağız. Ondan sonra artık yavaş yavaş bu threadlerin içerisindeki o semantiğe geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama bu move yapısını anlamamız bizim için önemli çünkü move yapısı threadlerde aktif olarak kullanılıyor. Kaynağı düzgün bir şekilde ifade edebilmek için arkadaşlar.